Plate ızgaradaki kızgın yağ bir anda alev aldı. Mutfak çalışanları alevlere yangın tüpü yerine su dökerek müdahalede bulundu. Büyük otel yangını faciasının detayları belli olmaya başladı. Bolu Kartalkaya'daki otel yangını faciasına ilişkin başlatılan soruşturma sürüyor. yetmiş sekiz kişiyi hayattan koparan yangının kahvaltı hazırlıkları sırasında başladığı yanlış müdahale ve güvenlik önlemlerinin eksiklikleri nedeniyle faciaya döndüğü ortaya çıktı. Soruşturma kapsamında elde edilen bilgilere göre restoran bölümünde sabah saat üç yirmi birde kahvaltı hazırlıkları sırasında plate ızgaradaki kızgın yağ bir anda alev aldı. Alevleri fark eden aşçı Faysal Yaver ve mutfak çalışanları Yusuf Karahanlı, Fidan Kurç ve Mehmet Gündüz yangın tüpü yerine suyla müdahale etmeye çalıştı. Ancak kızgın yağın suyla teması yangını daha da büyüttü. Alevler hızla temizlenmeyen davlumbaza sıçradı. Ardından bacaya ve çatıya yayıldı. Kısa sürede restoranın bulunduğu dördüncü kattan tüm binayı saran yangında otel sakinlerinin bilgilendirilmediği ortaya çıktı. Yangın alarmının çalışmaması, misafirlerin büyük çoğunluğunun uykuda